Marmaris'te denizcilik vizyonu genişliyor. Marmaris'in denizcilikteki uluslararası gücü, işbirliğiyle daha da büyüyor. Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, Marmaris Uluslararası Yat Kulübü Başkanı Bülent Çelik ile bir araya geldi. Görüşmede, Marmaris'in denizcilik potansiyelinin geliştirilmesi ve uluslararası tanıtımının güçlendirilmesi ele alındı. Toplantıda konuşan Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, denizle iç içe yaşayan Marmaris'in, yelken sporuyla dünya çapında daha çok anılması gerektiğini vurguladı. Acar Ünlü, Belediye Başkanı, 36. Encisi düzenlenecek Marmaris Race Week için desteğimiz sürecek. Marmaris, deniz sporlarında marka şehir olacak. Marmaris Uluslararası Yat Kulübü Başkanı Bülent Çelik de, organizasyonun sadece spor değil, Marmaris'in turizm ekonomisi açısından da önemli olduğunu belirtti. Bülent Çelik, Yat Kulübü Başkanı, bu yarış Marmaris'e değer katıyor. Belediye işbirliğiyle çıtayı daha da yükselteceğiz. Başkan Ünlü, ev sahipliği için Yat Kulübü yönetimine ve katılım sağlayan basın mensuplarına da teşekkür etti. Marmaris, doğası kadar deniziyle de konuşulmaya devam edecek. Uluslararası denizcilik vizyonu, bu işbirlikleriyle daha da güçleniyor. Haber, kamera, Temel Irmak.
Kulübümüzün değerli yönetim kurulu üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Bu yıl yaptıklarımızdan ve önümüzdeki dönemde yapmayı planladıklarımızdan bahsedeceğiz. Daha sonra da sizlerle sohbetlerimizi devam ettireceğiz. Küçük bir sunumum var. Kulübümüzün tarihçesini, yaptıklarını ve yapacaklarını anlatan. Arzu ederseniz o sunumla beraber ilerleyelim. Yatçılar ve deniz tutkunları tarafından kurulmuştur. Kulübün kuruluşundan önce bahsi geçen yatçılar kendi aralarında çeşitli amatör yarışlar düzenlemişler. Kulübün kuruluşundan sonra bu buluşmaları resmi bir yelken yarışı haline getirerek Marmaris Uluslararası Haftası'nı düzenlemeye başlamışlardır. MIÇ'in bugün yaklaşık 150 üyesi olup her yıl 20 civarında yelkenli yat yarışı düzenlemektedir. Yarışlarımız Marmaris Uluslararası Yarış Haftası dışında Kış Trofesi, Trio Cup, Lorima Cup, Akdeniz Yat Şampiyonası, Channel Regatta, Kırlangıç Kupası, Burhanettin Tekdağ Yıl Sonu Kupası, MIÇ'in düzenlediği yarışlar arasındadır. MIÇ, Türkiye'nin en saygın yat kulüplerinden biri olarak her yıl sayısız sporcuyu Marmaris'te ev sahipliği yapmakta ve yelken sporunun gelişimi adına çalışmalarını sürdürmektedir. İsterseniz tek tek yarışlarımızı size anlatayım kısaca. Kış Trofesi 2025 yılı itibariyle 16.sı gerçekleşen MIÇ Kış Trofesi Marmaris'te kış döneminde yatlar yatmasın sloganıyla yola çıkılarak 2009 yılından bu yana düzenlemeye başladığımız seri bir yarıştır. Ocak ve Nisan ayları arasında toplam 6 ayak halinde düzenlenmektedir.
Bu organizasyona ülkemizden ve yurt dışından gelen yarışçılarla birlikte tekne katılım sayısı her yıl artış göstermektedir. Mınç Kış Trofesi'ne katılan tekne sayısı ortalama 35, sporcu sayısı 300'dür. Bu 6 ay boyunca her 3 ay haftada bir bu ekipler Marmaris'e gelip burada yarışmaktadır. Trio Cup 2025 yılı itibariyle üçüncüsü gerçekleşmiş olan Mınç Trio Cup'ta 3 kişilik ekiplerin katıldığı özel bir yarış yapılmaktadır. Katılımcı tekne sayısı 6 ile 10 arasında değişmektedir. Teknede yarışan ekip sayısının 3 kişi olması sebebiyle profesyonel sporcuların katılım gösterdiği bu organizasyona katılan ekipler mücadeleci parkurlarda boy göstermektedir. Her yıl Şubat-Nisan ayı arasında 3 ila 5 ayak Trio Cup yarışı yapılmaktadır. Bu kış trofesinin cumartesi pazar olan yarışlarından bir gün önce cuma günleri yapılmaktadır. Campus Cup bizim çok önemsediğimiz özel bir yarış. 2003 yılına kadar Mınç Kış Trofesi'nin bir ayağı olarak düzenlenmekteydi. 2013 yılından itibaren başlı başına bir yarış oldu. Türkiye'de ve yurt dışından yalnızca üniversite öğrencilerinin katılabildiği bu yarışın 17.sini bu yıl 7-8-9 Mart tarihlerinde gerçekleştirdik. 2025 yılında düzenlenen Campus Cup yarışlarına toplamda 14 üniversiteden 19 takım katıldı. 2006 yılında düzenlenecek olan Campus Cup için yurt içi ve yurt dışından daha fazla sayıda üniversite ulaşılması ve katılımcı sayısının artması hedeflenmektedir. Burada üniversite öğrencilerinin yelken kulüpleri Marmaris'te misafir edilmekte, hiçbir ücret ödemeden buradaki yarışlara katılmakta ve Marmaris'imizin tanıtım elçileri olmaktadırlar. 2005 yılında Campus Cup'a katılan üniversitelerden bazıları. Basın bülteni komple size dağıtılacak arkadaşlar, basılı olarak da bilginizi vermiş olayım. Uluslararası Akdeniz Yat Şampiyonası. Şampiyona organize ettiğimiz teknik bir yarış. Bu nedenle profesyonel ve iddialı ekiplerin oldukça dikkatini çekiyor. 5 gün boyunca süren yarışlarda 14 tane teknik yarış yapılıyor. Yani her gün 3 yarış yapılıyor ki bu oldukça yorucu ve hareketli bir sportif faaliyet. İkincisini düzenledik 2005 yılında. 19 tekne ve 2 sporcu katılım gösterdi. 2024'te bu sayı 16 idi. Her sene artarak devam edeceğine inancımız var. Çok güzel teknik bir yarış. Lorima Cup bu yıl 11.sini gerçekleştirdik. Tarihi ve doğal güzelliklerle dolu Lorima Yarımadası'nın dünyaya tanıtımını ve yelken sporuna olan uygunluğunu gösterilmesi amacıyla düzenlenmiş bir yarıştır.
Marmaris'ten başlayıp Datça Söğüt rotası ile yelken tutkularına cazip bir yarış seçeneği sunar. 2025 yılında düzenlenen Lorima Cup'ta 37 tekne yarıştı. Yurt içi ve yurt dışından gelen yarışçılarınla birlikte tekne katılım sayısı her sene artmaya devam ediyor. Channel Regatta, umarız bu sene başkanımla beraber katılmayı başarabiliriz. Sailing Together sloganıyla Rodos Yat Kulübü ile Marmaris Yat Spor Kulübü'nün ortaklaşa düzenlediği bir dostluk yarışıdır. Türk-Yunan dostluğunun bir kez daha pekiştirildiği ve ortak değerlerin paylaşıldığı Channel Regatta bir yıl Rodos'ta, bir yıl Marmaris'te yapılmaktadır. Bu yıl 18.si gerçekleştirecek olan yarış, Türk-Yunan sporcuların yanı sıra dünyanın dört bir yanından da gelen sporculara ev sahipliği yapmaktadır. Bu sene bu yarış Rodos'ta, önümüzdeki sene tekrar Marmaris'te olacak. Bu şekilde takip ediyoruz. Kırlangıç Kupası yeni düzenlemeye başladığımız bir yarış. Kırlangıç Kupası'nın adı özgürce uçan ve vakti geldiğinde de istedikleri yerlere göç eden kırlangıç kuşlarından ilham alınarak yapılmıştır. Her yıl Eylül ayında yapılan yarış 3 gün sürmekte ve ortalama 20 teknenin katılımıyla gerçekleşmektedir. Evet, burası gerçekten bizim gurur duyduğumuz, Marmaris'imiz için de çok kıymetli olduğuna inandığımız bir iş. Marmaris Uluslararası Yarış Haftası, Marmaris International Race Week, Doğu Akdeniz'in ve Türkiye'nin en büyük yarışıdır. Marmaris Uluslararası Haftası'na her yıl Ekim ayının son haftasının dünyanın dört bir yanından 150'ye yakın yat ve 1500'ün üzerinde sporcu katılmaktadır. Bu yarış Türkiye'nin ve Doğu Akdeniz'in en yüksek katılımlı yelkenli yat yarışıdır. 2013 yılında 179 tekne ve 2000 sporcunun katılımıyla en yüksek katılımlı yat yarışı olma unvanını elinde tutmaya devam ediyor hala. Ortalama bu büyük yarışlar 90-100 tekneyi geçmemekte. Bu çok büyük bir başarıdır. Evet. Başladığı zamandan günümüze kadar 36 yıllık süreçte bu organizasyonun amacı yelkenciliğe gönül vermiş olan yerli ve yabancı sporcuları, yatçıları Marmaris'te bir araya getirip bölgemizin yat turizmine ve yelken sporuna katkı sağlamaktır. Evet. Doğu Akdeniz'in ve Türkiye'nin en yüksek katılımcılı yarışı dedik. 2025 yılında Marmaris Koyu'nda Marmaris Oktoberfest kapsamında bu yarışı gerçekleştireceğiz. Oktoberfest'in içinde bir yarış olarak devam edecek. Oldukça bir yüksek katılım beklemekteyiz. Marmaris Belediyesi'nin destekleriyle bu yarışı da büyütmeye devam edeceğiz.
Evet, bugüne kadar yapılan yarışlarla Marmaris Yelkenciliğinde önemli bir yer tutan kulübümüz Marmaris'in ve ülkemizin tanıtımına katkı sağlamaktadır. Bu organizasyon sayesinde tüm Muğla bölgesindeki yat kiralama sektöründeki firmalar için eskiden ölü sezon olarak nitelendirilen Ekim ayı sezonun en hareketli satış dönemi haline gelmiştir. Bu döneme ait tekne kiralama rezervasyonları bir yıl öncesinden yapılmaya başlanmıştır. 2024 yılında 15 farklı ülkeden 103 tekne ve 1500'e yakın sporcunun yarışa katılımı görülmüştür. Yarışa katılan ülkeler Türkiye, Almanya, İsveç, İngiltere, Amerika, Rusya, Belarus, Ukrayna, Estonya, Fransa, İsviçre, Bulgaristan, Yunanistan, Letonya ve Romanya olmak üzere 15 farklı ülkeden katılım vardı. Biz bu sene bunu en az 20 ülkeye çıkarıp daha çok Avrupalı yarışçıyı ve tekneyi de buraya çekmek amacındayız. Evet, senenin son yarışı Marmaris New Year Fest Burhanettin Tekdağ Yıl Sonu Kupası. Kulübümüzün kurucu üyesi Sayın Burhanettin Tekdağ adına düzenlenen yarış bu yıl Marmaris New Year Fest dahilinde yapılacaktır. Yılın son yarışıdır. Katılımcı tekne sayısı 25, sporcu sayısı 250 civarındadır. Bu geçen seneki katılım, bu seneki katılımın çok daha yüksek olmasını bekliyoruz. Belediyemizin de destekleriyle 6-7 Aralık tarihlerinde düzenlenecek ve Marmaris New Year Fest'in önemli aktivitelerinden bir tanesi haline gelecek. Evet. Düzenlediğimiz yarışlar dışında ortak yarışlarımız da var bizim. Çevre ilçelerde olan yelken kulüpleri ve diğer kulüplerle, Marmaris'ten yarış başlatmak isteyen kulüplerle de işbirliği yaparak yarışlar düzenlemekteyiz. Bu sene iki tane ortak yarışımız var. 20 Temmuz tarihinde İstanbul Açık Deniz Yat Yarış Kulübü ile birlikte birincisini düzenleyeceğimiz Marmaris Kuzey Kıbrıs yarışı için yarışı yeni bir yarış olarak programımıza girdi. Yine Eylül ayında Marmaris'te birincisi yapılacak olan Avrupa Match Race Turu'nun dördüncü ayağı Datça Spor Kulübü ile ortaklaşa düzenlenecek. Şimdi bu yarışlarla ilgili kısa bilgiler aktarayım. Arkın bu katılım daha da artacaktır. Teknik bir yarış olan European Match Race Tour, bu çok özel bir yarış. Eylül ayında Türkiye'de ve Marmaris'te ilk kez yapılacak. European Match Race Tour, eş teknelerin, sadece iki teknenin birbiriyle yarışarak ve eleme usulü gittiği bir yarış sistemi.
Bu sene 12 yabancı takımın 3 gün boyunca eş tekneleri yarışacağı bu teknik yarışta sadece 2 tekne karşı karşıya geliyor. Bu nedenle de bu tarz yarışlar diğer yarışlara kıyasla çok daha stratejik ve taktiksel bir mücadeleye sahne oluyor. Bu yarışı biz European Match Race organizasyonuyla bir anlaşma yaptık. 3 yıl boyunca Marmaris'te misafir edeceğiz. Biraz kulübümüzden yine kısaca bahsedeceğim. Rakamlarla MIÇ. Bir yıl içinde yarışta geçen gün sayısı 41 gün. Yarışlarımıza katılım sağlayan tekne sayısı 500'den fazla. Yarışan sporcu sayımız 5000 civarında, yaklaşık 1000 deniz mili bir mesafe kat ediliyor. 25 farklı rotada koşuyoruz ve 700'e yakın kupa veriyoruz yarışçılarımıza ödüllerini. Evet, sosyal medyayla alakalı da kısa bir bilgi vermek istiyorum. 2024 yılı sosyal medya istatistiklerimizi paylaşıyorum sizinle. Gönderim paylaşımları 875.624, erişilen hesaplar 920.463, paylaşılan hikaye sayısı 9.624 olarak Marmaris'imizi yelken kenti yapmak için durmadan çalışmaya devam edeceğiz. Ulu Önder Atatürk'ün sözüyle denizcilik sadece ulaştırma işi değil, iktisadi iş olarak anlaşılacak ve tersaneler, gemiler, limanlar, iskeleler inşa edilecek. Deniz sporları kulüpleri kurulacak ve korunup geliştirilecektir. Çünkü topraklarının ucu deniz olan bir ulusun sınırını halkının kudretinin ve yeteneğinin hudutu çizer. Saygılarımla.
Başkanım, bütün bunları bir de yakıt yakmadan yapıyorsun.
Sayın Başkan, kıymetli çalışma arkadaşları, sevgili basın mensuplarımız, evet, güzel bir cumartesi gününde hep birlikte güzel organizasyonları konuşmak için bir araya geldik, burada toplandık. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Tabii Sayın Başkan, Marmaris Yat Kulübü'nün bu zamana kadar yaptığı şeyleri aslında hep görüyoruz denizde. Ama burada ne oluyor, ne bitiyor, burada ne var, acaba şimdi hangi yarış var? Bunları hep görüyoruz ama hiç bilmiyoruz. Bazen merak ediyoruz, etrafımıza soruyoruz. Bildikleri kadar da bize anlatıyorlar. Bunlarla ilgili çok güzel bir sunum yaptı.
Öncelikle Yat Kulübü'nün 36 yıldır galiba yürüttüğü bu faaliyetlere ben geçmişten bugüne görev alan, katkı sunan herkese teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Marmaris'in bir değeri haline gelmek, 36 yıldır bu işleri sürdürebilmek, gönüllülük esaslı sürdürebilmek çok kıymetli. Sivil toplumun artık çok zor dönemler geçirdiği günümüzde bunu devam ettirmeye çalışmak, güçlendirmeye çalışmak, hobilerini Marmaris'e katkı, turizme katkı olarak sunmaya çalışmak çok kıymetli. O yüzden ben çok teşekkür ediyorum ve destekçileri olduğumuzu, bundan önceki yönetimler gibi bizlerin de elimizden gelenin en iyisini, en iyi desteği vereceğimizi burada belirtmek istiyorum. Çok önemli bir spor faaliyeti olduğu gibi aynı zamanda bir kültür faaliyeti. Denizcilik hem bir spor hem de bir kültür faaliyeti ve bizim de yarışmacı bir özelliğimiz Marmaris'in. Marmaris'i Anadolu'daki diğer ilçelerden ayıran en önemli özelliğimiz bizim bir deniz kenti olmamız ve bunu kullanmamız lazım. Süngercilikle, balıkçılıkla başlayan Marmaris hikayesinin turizmde nerelere geldiğini görüyoruz ve bunu aslında biz bu yanımızdaki denize borçluyuz. O yüzden bu denizden maksimum faydayı elde etmeye çalışmalı. Bunu hem bir turizm faaliyeti, hem bir spor faaliyeti, hem de bir kültürel aktivite olarak bütün Marmaris'e yaymayı amaçlamalıyız. Ben hep şöyle söylüyorum, Marmaris'te iyi bir arabanız olacağına küçük de olsa bir tekneniz olsun. Çünkü Marmaris'te yaşamak demek aslında bu denizi yaşamak demek ve buna çok büyük bir aracılık var, buna çok büyük bir katkı var. Kentle denizi birleştirmek adına yıllardan beri verilen çok büyük bir emek var. Bu çok kıymetli. Ve denizcilik doğa dostu bir spor. Hep işte spor faaliyetleri, şunu yapalım, futbol yapalım, saha yapalım. Bizim burada gerçekten çok büyük bir sahamız var aslında. İlla kendimizi bir şeylere uydurmak, bir yerlere uydurmak zorunda değiliz. Elimizdekini çok verimli kullanabilmemiz gerekiyor. Bizim yapabileceğimiz şeyleri yapmamız gerekiyor. Hani herkes basket oynayabilir mi? Oynayamaz. Ona uygun koşullar lazım. Her kentte futbol yapabilir mi? Yapamaz. Futbol kampı yapamaz. Ama denizi kullanabiliriz. Bizim elimizde deniz gibi çok kıymetli bir silahımız var. Çok kıymetli ve herkeste olmayan bir şey. Ne yapabiliriz? İşte yapıldığı gibi yelken yapabiliriz, kano yapabiliriz, kürek yapabiliriz, yüzme yapabiliriz. Denizle ilgili her şeyi geliştirmek bizim için çok kolay. O yüzden bunların üstüne eğilmemiz gerekiyor ve bu 36 yıllık gelen süreç aynı zamanda bu farkındalık yaratması gerekiyor bizim için.
Ve biz de tabii Marmaris Yat Kulübü'nün etkinliklerini zenginleştirme adına, kendi etkinliklerimizde Marmaris Belediyesi ile birlikte bunları daha büyütme adına faaliyetleri birlikte planlıyoruz. Marmaris Yeni Yıl Festivali, New Year Fest'te Burhanettin Tekdağ Kupası'nın içine de alınması aslında bunun bir göstergesi. Bunu bu amaçla yapıyoruz. Hem bu kupanın önemini daha da anlatmak, ortaya çıkarmak, güçlü hale getirmek, o dönemde yat limanının daha farklı, daha coşkulu bir şekilde yaşanmasını sağlamak ve tabii ki yine bir farkındalık, Yat Kulübü ile birlikte böyle bir kupayı da birlikte yapmak bizim için önemli ve kıymetli. Biz dediğimiz gibi denizle, denizcilikle ilgili her türlü faaliyetin Marmaris'te artmasını, eskiden burada olup da elimizden kaçan şeylerin de yeniden Marmaris'e kazandırılması için çalışmalarımızı yapıyoruz. Eskiden Uluslararası Yat Charter Show vardı Marmaris'te. Bunu 2026 yılında tekrar Marmaris'e 3 yıllığına geliyor. Bunlar anlaşmaları, çalışmaları yapıldı. 3 yıllığı biz kalıcı olarak Marmaris'te kalması için de çalışmalarımızı yürüteceğiz. Dünyanın en güzel guletlerinin, yatlarının burada gösterildiği, sergilendiği Charter Show'un önümüzdeki yıl itibariyle tekrar Marmaris'te olduğunu paylaşayım ve biz bunun kalıcı olarak devam etmesi için uğraşacağız. Tabii herkes kendi özelliğiyle ilgili bir festival yapabilir. İşte ot festivali yapar, badem çiçeği yapar, işte gastronomi festivali yapar. Ama bir Race Week yapamaz. Niye? Bunun için deniz lazım. Denizi olan bir kentiz. Bunu kullanmamız lazım ve bu çok güzel bir şey. Ve Marmaris'in özelliği dediğimiz gibi kimi gastronomiyle ilgili, kimi doğasıyla ilgili, kimi koşuyla ilgili bir şeyleri yapıyor herkes. Ama Marmaris'le ilgili her şeyi yapabiliyorsunuz. Marmaris o kadar çeşitliliğe sahip bir kent ki deniz üstünde yapabiliyorsunuz, gastronomide yapabiliyorsunuz, sporla ilgili yapabiliyorsunuz ve bunları Marmaris Belediyesi olarak da biz de hem arttırıyoruz hem destekliyoruz. Herkesin ilgi alanında, hobisinde yaratmaya çalıştığı etkiyi, sinerjiyi, Marmaris'te yaratmaya çalıştığı etkiyi biz büyümesi için Marmaris Belediyesi olarak her zaman bu türlü organizasyonların da yanındayız. Bütün kulüplerimize, derneklerimize bu vesileyle de bunu aktarmış olalım. Ve dediğim gibi gerçekten bir şey 36 yıldır, bakın Marmaris'te 36 yıldır açık kalan bir sivil toplum örgütü yok. Ama 36 yıldır sürdürülen bir yarış var. Çok kıymetli.
Bu bizim artık bir değerimiz ve bu Marmaris'in sahip çıkması gereken bir şey. Biz bu yarışların yanındayız. Bu yarışların büyütülmesi için Marmaris'in tanıtımı ve Marmaris halkının da bu işten olabildiğince faydalanabilmesi, eğlenebilmesi, denizle, yarışla olan ilişkisini güçlendirebilmesi için biz bu yarışların yanındayız, hatta içindeyiz. Ve bütün Marmaris'in de özellikle deniz paydaşlarının bu yarışa destek olmasını ben istiyorum ve bununla ilgili de belediye olarak da çalışmalarımızı yapacağız. Deniz paydaşlarının, denizle ilgili çalışma yapan profesyonel ya da amatör kulüplerin, derneklerin, kişilerin, ticari faaliyet yürüten işletmelerimizin bu yarışlara destek olmasını ben canı gönülden arzuluyorum ve bununla ilgili de bireysel, kurumsal olarak da çalışmalarımızı yapacağız. Çünkü sahip çıkması, büyütülmesi gereken bir şey. Hepimiz işte Bodrum Cup diyoruz. Bazı örnekleri, güzel örnekleri hep konuşuyoruz. Ama bazen önümüzdeki, elimizdekinin de kıymetini bilmiyoruz. Bu çok kıymetli, 36 yıldır sürdürülen bir şey. Bunu artık patlatmanın, ülke gündemine, dünya gündemine taşımanın zamanı geçmiş bile diyorum. O yüzden de biz bu işe biraz eğileceğiz. Elimizden geldiğince bütün Marmaris'le birlikte bu gönüllü, iyi niyetli organizasyonu yükselmesi ve büyümesi için de katkı sağlayacağız. Tabii burada önemli olan şey, bu yarış 36 yıldır yapılıyor, çok kuvvetli, başlamış, belli dönemler geçirmiş, kendine göre bugünlere gelmiş. Burada bu çeşitliliği arttırmamız gerekiyor. Katılan ülke sayısını arttırmamız gerekiyor. Katılan tekne sayısını arttırmamız gerekiyor. Bunun için de bütün Marmaris'in bu hedefe bir katkı koyması gerekiyor. Ben tekrar buradan bütün Marmaris'in bu organizasyona katkı koyması gerektiği çağrısında yinelemek istiyorum. Tabii belediye olarak hem biz bu işin denizin kullanılması ile ilgili işin içinde oluyoruz. Hem de Büyükşehirimiz, Muğla Büyükşehirimiz denizin kullanılması ile ilgili elindeki tesisleri buna yönelik yapılandırıyor. Hepimizin bildiği gibi İçmelerin sonunda kürek, kano, yelken tesisimiz çok yakın bir zamanda hizmete girecek. Bu da yine Marmaris'in halkının deniz kültürüyle buluşması, deniz yarışmalarının oluşması, yapılması ile ilgili bir başlangıcının yapılması açısından çok önemli. Bu yüzden Büyükşehirimizin bu tesisini çok önemsiyoruz. İlerleyen dönemde kursların açılması, çocuklarımızın burada eğitim alacak olması da çok kıymetli. Bu yüzden denizin Marmaris için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum ve aslında biz denizi kullanarak dünyada çok kolay söz sahibi olacak bir kentiz, olabilecek bir kentiz. Belki Her sporda, her branşta burada olimpiyatlara sporcu gönderemeyebiliriz ama belki yelken sporunda, belki kürekte, kanoda, uluslararası yarışmalarda, olimpiyatlarda söz sahibi olacak sporcuları, takımları yetiştirebilme şansımız var bizim. Bunun üstüne de eğileceğimizi belirtmek istiyorum. Tabii turizm yapıyoruz. Turizm kenti Marmaris hem bir yaşam kenti hem de bir turizm kenti. Ekonomisi ağırlıklı ve birincil olarak turizmden kazanan bir kent. Ve yaptığımız işte bizler yetinen insanlar değiliz. Yaşadığımız yerle yetinen insanlar değiliz. Daha iyisi olsun, daha güzel olsun.